Arkadaşlar merhabalar, ben Emre Hoca. Olasılık konusuna ait kazanım kavrama sorularımızın çözümlerini yapmış olacağız. İlk sorumuz ile başlayalım. Rakamları farklı beş yüzden küçük üç basamaklı tam kare sayılar özdeş birer kağıda yazılıyor ve bir kutuya konuluyor. Bu kartlar arasından rastgele bir kartın seçilmesi deneyinde olası durum sayısı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar rakamları farklı beş yüzden küçük istiyoruz ve üç basamaklı olsun istiyoruz. Dikkat edelim. Dolayısıyla biz nereden başlayacağız? Onun karesi yüzden başlayacağız arkadaşlar. Kaça kadar geleceğiz? Hemen onu da belirleyelim. Arkadaşlar beş yüzden küçük yirmi ikinin karesi yani dört yüz seksen dört var. Dolayısıyla biz ondan yirmi ikiye kadar olan sayıları, kaç tane sayı vardır burada? yirmi ikiden onu çıkartıp her iki sayıda dahil olduğu için bir ekliyorum arkadaşlar. on üç tane sayı vardır diyeceğiz. Dolayısıyla da cevabımız C şıkkıdır. İkinci sorumuz, üç arkadaşın elinde toplam on T L vardır. Bu üç arkadaş yukarıda fiyatları verilen içeceklerden farklı birer tane alacaklardır. Buna göre alabilecekleri içecek çeşitleri için kaç farklı olası durum vardır? Arkadaşlar bu üç arkadaş içecek alacaklar. İçecek çeşitlerinin sayısını istiyoruz biz. Oluşabilecek farklı durumları istiyoruz. Şimdi on lirayı biz nasıl elde edebiliriz? Elimizdeki değerlere göre baktığımızda mesela dört artı üç artı üçten on T L'yi elde edebiliriz. Bunun dışında dörtleri kullanarak arkadaşlar dört artı dört dediğimizde sekiz yapar. iki eklememiz lazım on lira olması için ama iki liralık herhangi bir içeceğimiz bulunmamakta. Dolayısıyla bizim elimizde deneyebileceğimiz tek bir durum var. dört artı üç artı üç şeklinde. Peki biz bu durumu nasıl uygulayacağız? Çayı ve suyu arkadaşlar kesinlikle alacağız o halde. dört liralık ürünlerimizden ne alabiliriz? Kahve alabiliriz ya da çayı ve suyu kesinlikle alacağız. dört liralık diğer ürünümüz ayranı alabiliriz. Bu durumda içecek çeşitleri için olabilecek iki farklı durum vardır. Cevabımız B şıkkıdır. Üçüncü sorumuz, yukarıda verilen çarklar çevriliyor ve durduklarında ibrelerin belirttiği sayılar toplanıyor. Bulunan sonuçlara göre bu toplamın alabileceği kaç farklı olası durum vardır demiş. Az önceki sorumuza benzer arkadaşlar. Şimdi birinci çarkta elimizde bir ve iki farklı durum olarak bunlar var. İkinci çarkımıza geldiğimizde bir, iki ve üç olası farklı durumlarımız. Bunlardan toplam olarak elde edebileceğimiz durumlar nelerdir? bir artı birden iki gelir.
bir artı ikiden üç gelir. bir artı üçten dört gelecektir. Birinci çarktan ikiyi aldığımızda iki artı birden üç, iki artı ikiden dört ve iki artı üçten beş gelebilir. Arkadaşlar farklı durumları inceleyeceğiz dedik. üçten bir kere yazdım, burada mevcut. dörtten bir kere yazdım, mevcut. O halde iki, üç, dört ve beş olmak üzere dört farklı değer bulabildik. Cevabımız C şıkkıdır. Dördüncü sorumuz, hilesiz bir zarın arka arkaya iki kez atılması deneyi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Arkadaşlar zar için neler gelebiliyordu? bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi ben birinciyi atmış olayım. Birinci zardan bunlar gelebilir. İkinci kez atacağım aynı zarı. Yine ikinci zardan da bir, iki, üç, dört, beş, altı gelebilir. Yani farklı durumlar söz konusu değildir. Peki gelebilecek ardışık durumlarla ilgili olası durum sayısı otuz altıdır demiş. Evet arkadaşlar, birincide altı, ikincide altı çarptığımızda otuz altı tane olası durum gelecektir. A şıkkında verilen ifade doğrudur. B şıkkına bakıyorum. Üst yüze gelebilecek sayıların çarpımının on iki olduğu iki olası durum vardır demiş. Şimdi arkadaşlar birinci zardan iki, ikinci zardan altı gelirse çarpım on iki olur. Birinci zardan üç, ikinci zardan dört gelirse çarpım on iki olur. Birinci zardan dört, ikinci zardan üç gelirse çarpım on iki. Birinci zardan altı, ikinci zardan iki gelirse yine bunları çarptığımızda sonucumuz ne gelecektir arkadaşlar? on iki gelecektir. O halde durum sayımız kaç oldu? dört tane durum geldi. B şıkkında iki durum vardır demiş. Yanlış oldu arkadaşlar. O halde cevabımız B şıkkıdır. Beşinci sorumuz. Yukarıda Hülya, Nazan, Arda ve Altay'ın kumbaralarında bulunan elli kuruşluk ve bir liralık madeni paraların sayıları verilmiştir. Buna göre kimin kumbarasından alınacak bir madeni paranın bir liralık olma olasılığı elli kuruşluk olma olasılığından daha fazladır demiş arkadaşlar. Burada neye dikkat etmemiz gerekiyor? bir liranın elli kuruştan fazla olduğu kumbarayı inceleyeceğiz. Şimdi Hülya'nın kumbarasına baktığımızda on iki tane elli kuruş var. sekiz tane bir lira var. O halde burada elli kuruşun gelme ihtimali bir liranın gelme ihtimalinden daha büyüktür. Nazan'a geliyorum. on iki tane bir, sekiz tane elli kuruş var. Dolayısıyla bir liranın gelme olasılığı elli kuruşun gelme olasılığından fazladır. Hemen cevabımızı Nazan olarak işaretliyoruz arkadaşlar. Yani B şıkkı. Diğer taraftan Arda'ya baktığımızda ikisinin de birbirine eşit olduğunu, Altay'ın kumbarasında yine elli kuruş sayısının arkadaşlar bir lira sayısından fazla olduğunu görebilirsiniz.
O halde cevabımızı tekrarlayalım. Nazan'ın kumbarası yani B şıkkıdır diyoruz. Altıncı sorumuz yirmi kişilik bir sınıfta öğrenci numaraları birden yirmiye kadar olan doğal sayılardır ve Hayri'nin öğrenci numarası ikidir. Emre öğretmen seçeceği bir öğrenci için aşağıdaki numaralardan hangisini söylerse Hayri'nin seçilme olasılığı en fazla olur demiş. Arkadaşlar yirmiden küçük tek sayılardan biri yani bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir diye geliyoruz. on dokuza kadar geleceğiz. Arkadaşlar burada Hayri'nin seçilme ihtimali var mıdır? Yoktur. Çünkü Hayri'nin numarası iki idi. Bir çift sayı, tek sayı söylersek biz zaten Hayri'yi söylemiş olamayız. Dolayısıyla burada imkansız olay olacak Hayri'nin söylenmesi. B şıkkına bakıyorum. yirmiden küçük sayılardan biri dediğimizde arkadaşlar ne olacak? birden on dokuza kadar geleceğiz. Yani burada ne var? on dokuz tane durum var. Hayri'nin içinde bulunduğu on dokuz kişi olacak. C şıkkına baktığımda yirmiden küçük asal sayılardan biri. yirmiden küçük iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on beş yok. on yedi ve on dokuz olmak üzere arkadaşlar. Kaç kişi olacak? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane arkadaşlar öğrenci var burada. sekiz taneden biri Hayri gelecektir. yirminin bölenlerinden biri demiş. yirminin bölenlerine bakacak olursak bir kere yirmi, iki kere on, dört kere beş olmak üzere arkadaşlar burada altı tane durum vardır. Dolayısıyla altı kişiden birinin Hayri olması gerekmektedir. Arkadaşlar baktığımızda bir bölü altı, bir bölü sekiz ve bir bölü on dokuz durumlarımız vardı. A şıkkı için ise imkansız, yani olasılık değerimiz sıfır olacak. En fazla seçilme olasılığı nerede geldi? bir bölü altı ile yirminin bölenlerinden biri diyoruz. Cevabımız D şıkkıdır. Yedinci sorumuz, bir kırtasiyede saat dokuzda beş siyah, üç kırmızı, sekiz mavi tükenmez kalem vardır. Saat on ikide bu kırtasiyeye gelen Duru'nun siyah, kırmızı veya mavi tükenmez kalem alma olasılıkları birbirine eşittir. Buna göre saat on ikiye kadar bu kırtasiyede en az kaç tükenmez kalem satılmıştır demiş. Arkadaşlar bakın on ikide geldiğimizde olasılıklarımız eşit olacak. Yani tüm kalem sayılarından eşit sayıda olmak zorunda. Başlangıçta beş siyah, üç kırmızı ve sekiz mavi vardı. Bizim elimizde en az kim var? Kırmızı. üç tane ile kırmızı. O halde ben diğer kalemleri de kırmızı sayısına eşitlemeye çalışıyorum. Yani ben sekizden beş tane satarsam üç tane kalemim kalacak. Kırmızı ile eşit olacak. beş tane siyahtan iki tane satarsam üç tane kalacak ve kırmızı sayısına eşit olacak. Bu durumda arkadaşlar iki ve beşin toplamından ben en az yedi tane kalem satmam gerekecektir. Cevabımız A şıkkıdır. Sekizinci sorumuz aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Hilesiz iki zarın havaya atılması sonucu üst yüzlere gelen sayıların toplamının on iki veya daha küçük olması kesin olaydır demiş. Arkadaşlar bizim elimizde en fazla altı vardı. Ben altı ile altıyı topladığımda en fazla on iki değerini elde edeceğim. Dolayısıyla on iki veya daha küçük olması kesin olaydır. Yani A şıkkımız doğru. B'ye bakıyorum. üç tanesinin içerisinde çay olan beş bardaktan biri alındığında bardağın içinde çay olması kesin olaydır demiş. Şimdi bizim elimizde beş bardak, üç tanesi çay. O zaman arkadaşlar iki tanesi ne olur? Boş olur. Dolayısıyla ben herhangi bir bardak aldığımda boş gelme durumu da söz konusu. Dolayısıyla çay olması kesin olay değildir. Yani cevabımız B şıkkı, yanlışı bulmuş olduk arkadaşlar. C'ye baktığımızda içerisinde oyuncak bebeklerin bulunduğu bir kutudan alınan bir oyuncağın oyuncak araba çıkması imkansız olaydır. Evet, oyuncak bebek doluysa oyuncak araba çıkamaz arkadaşlar, imkansız. Son olarak D'yi incelemiş olalım. Gözlüklü öğrencinin bulunmadığı bir sınıftan seçilen bir öğrencinin gözlüklü olması imkansız olaydır. Yine evet arkadaşlar, gözlüklü öğrenci yoksa gözlüklü bir öğrenci seçme şansımız da yoktur. Yani imkansız olaydır diyoruz. Dokuzuncu sorumuz, ders kitaplarının bulunduğu bir kitaplıktan alınan bir kitabın matematik kitabı olma olasılığı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Arkadaşlar olasılık değerimiz nasıldı? sıfır ile bir arasındaydı. İmkansızsa sıfır, kesinse bir. Onun dışındaki değerlerimiz de basit kesir olacak şekilde sıfır ile bir arasında olmak zorundaydı. Şimdi şıklarımıza bakalım. sıfır olabilir, imkansız olay. altı bölü yedi basit kesir arkadaşlar. Dolayısıyla olabilecek değerlerimizden biridir. bir kesin olaydır. Bütün kitaplarımız matematik kitabı olabilir. yedi bölü altı demiş arkadaşlar. yedi bölü altı değerimiz birden büyük bir değer. Dolayısıyla olamaz diyeceğiz. Yani cevabımız D şıkkıdır.
Onuncu sorumuz, yukarıda dikdörtgensel dört bölümden oluşan bir hedef tahtası verilmiştir. Aşağıda verilen değerlerden hangisi bu hedef tahtasına yapılan isabetli bir atış için renkli bölgelerden birinin vurulma olasılığı olamaz demiş arkadaşlar. Şimdi hemen alanlarımızı belirleyelim. Bakın kırmızı bölge üç kere dokuzdan yirmi yedi santimetre kare geldi. Hemen şuraya bakıyorum. Şimdi uzunluğum dokuz, gri bölgede dört, o zaman mor bölge için beş santimetre kaldı. Kenar uzunluklarımız eşitmiş. Yine buraya da beş santimetreyi yazıyorum arkadaşlar. Orta bölgemiz dört santimetre. Hemen mavi bölgenin alanı o halde yan taraf dokuzdu. dokuz kere dörtten otuz altı santimetre kare geldi. Mor bölgemiz beş kere beşten yirmi beş. Gri bölgemiz dört kere beşten yirmi santimetre kare geldi. Toplamımız ne oldu arkadaşlar? yirmi yedi, otuz altı, yirmi beş ve yirmi. Bunları toplayabiliriz. Ya da arkadaşlar bir kenar uzunluğumuz dokuz, diğer kenar uzunluğumuz yedi, on iki, on iki ile dokuzu çarparız. Toplamda yüz sekiz santimetre karelik bir alana sahibiz diyebiliriz. Olasılık değeri nasıl hesaplanıyordu? İstenilen bölü tüm durum diyorduk arkadaşlar. Şimdi kırmızı gelme olasılığımız o halde ne olacaktır? yirmi yedi bölü tüm durum yüz sekiz. yirmi yedi bölü yüz sekiz bir bölü dörde eşittir. A şıkkında mevcut. Mavi bölgeye bakıyorum. otuz altı bölü yüz sekizden bir bölü üçe eşittir. B şıkkımızda mevcut. Mor bölgemiz arkadaşlar yirmi beş bölü yüz sekiz. Sadeleşir mi diye bakıyorum arkadaşlar. beşe bölünmezler. Bu şekilde kalır. Şıklarımıza baktığımızda bunu görmüyoruz zaten. Son olarak gri bölgeyi inceleyelim. yirmi bölü yüz sekizden dörde bölecek olursak arkadaşlar beş bölü yirmi yedi gelecektir. Bu da D şıkkında mevcut. O halde C şıkkında verilen bir bölü altı değeri istenilen olasılık değerlerinden biri olamaz diyoruz. on birinci sorumuz, içerisinde üç siyah, dört beyaz, beş kırmızı top bulunan bir torbaya yirmi iki siyah, on üç beyaz ve bir miktar kırmızı top atılıyor. Torbadan çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı değişmediğine göre torbaya eklenen kırmızı top sayısı kaçtır demiş. Arkadaşlar kırmızı olma durumu ne olacaktır olasılık değeri? Kırmızı bölü tüm durumda. Başlangıçtaki değerimiz hemen şurayı alıyoruz. üç siyah, dört beyaz, beş kırmızı topladığımızda bizim elimizde on iki tane top var. Yani tüm durum on iki. Kaç tanesi kırmızı? beş. Dolayısıyla beş bölü on iki değerimize eşit olacak şekilde ikinci durumu inceleyeceğiz. Çünkü değerimiz değişmemiş.
Eşittir diyorum arkadaşlar. İkinci duruma geliyorum. Şimdi bizim elimizde üç siyah, yirmi iki siyah ekledik. yirmi beş tane siyah oldu. dört beyaz, on üç beyaz ekledik. on yedi tane beyaz oldu. Artı bir miktarda arkadaşlar. Yani ne olsun bu bir miktar? X olsun. beş artı X tane de kırmızı olduğunda bizim tüm durum sayımız yirmi beş, otuz, kırk yedi artı X geldi. Hemen bunu paydamıza, tüm durumumuza ekliyorum. Peki istenilen durumdaki kırmızı ne oldu? beş tane vardı. Ben bunun içerisine X tane daha ekledim. Kırmızı sayımız beş artı X oldu. Hemen şurada bir içler dışlar çarpımı yapalım. beş kere kırk yedi iki yüz otuz beş artı beş x eşittir. on iki kere beş altmış, on iki kere x on iki x oldu. altmışı sol, beş x'i sağ tarafa gönderelim. iki yüz otuz beşten altmış çıktığında yüz yetmiş beş kalır. on iki x'ten beş x çıktığında yedi x kaldı. Her iki tarafı da yediye böldüğümüzde arkadaşlar x değerimiz yirmi beş gelecektir. Yani torbaya eklenen kırmızı top sayısı ne geldi? yirmi beş. Cevabımız D şıkkıdır. on ikinci sorumuz sekiz A, sekiz B ve sekiz C şubelerinin bulunduğu bir okuldaki toplam sekizinci sınıf öğrenci sayısı yetmiş sekizdir. Her şubede eşit sayıda öğrenci vardır. Buna göre arkadaşlar hemen bakın her şubedeki öğrenci sayısını belirleyelim. yetmiş sekizi üçe bölelim iki kez çıkartıyorum. on sekizde üç, altı kere. Her şubede arkadaşlar yirmi altı öğrenci olacaktır. Devam ediyorum soruma. sekiz A şubesinden seçilen bir öğrencinin kız öğrenci olma olasılığı altı bölü on üçtür demiş. sekiz A'dan arkadaşlar kız durumu, kız gelmesi bölü tüm sınıf mevcudumuz altı bölü on üç. Arkadaşlar bizim sınıf mevcudumuz yirmi altı idi. O halde iki katını aldım. altının da iki katını alacak olursam bu sınıfta on iki kız vardır. yirmi altıdan on ikiyi çıkarttığımızda on dört tane erkek öğrenci vardır diyeceğiz sekiz A sınıfında. Sorumuza devam ediyorum yine. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için yapılacak tören için bir öğrenci sunucu olarak seçilecektir. Bu öğrencinin sekiz A şubesinden erkek öğrenci olma olasılığı kaçtır demiş. Arkadaşlar bizim elimizde sekiz A'da on dört tane öğrenci vardı. İstenilen durum on dört. Tüm durumumuz sekizlerden yetmiş sekiz tane öğrenci vardı arkadaşlar. on dört bölü yetmiş sekiz oldu. on dört bölü yetmiş sekiz de yedi bölü otuz dokuza eşittir. Cevabımız A şıkkıdır. Bu soruyla birlikte arkadaşlar olasılık konusuna ait olan kavrama gezegeninin sorularını çözmüş olduk. Herkese başarılar diliyorum. Kolay gelsin.